Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey.
Ben Eren.
Bugün Eren'le birlikte Minecraft Hunger Games oynayacağız. Eren de burada arkadaşlar.
Ama
Eren, istersen girelim şöyle Hunger Games.
Dur dur abi, dur dur. Ha, tamam, girdim ben.
İşte girdim. Ben de.
Benimki açıldı.
Benimki de.
Abi benim skinimi çalmış bir tane adam var.
Eren bak, benim yanıma gel. Gördün mü beni?
Neredesin sen ya?
Diğer taraftayım, sen neredeysen.
Oğlum niye kilitli olana girdin?
Bak burada müsait var.
Abi 52 ama onlar hep.
20.
Oraya girme abi, orası kötü ya. Kilitsize gel.
Tamam. Sen az önce uçtun mu?
Ha. 24'e 24.
Kilitli de.
Ha, hiç şey yok ya. Gel bitiyor.
Eren 0.52.
İyi, öyle diyorsan öyle olsun.
Ya da 14.52.
Sıfıra girelim biz.
Ben girdim. 2.40 dakika var. Geribol oyna, geribol işte oyna.
Ama gerçekten çok kötü ya.
Çok güzel.
Hangisini girdin? 3 tane var burada. 1'e 52'ye girdin değil mi sen? Ama bak bir kişi sen varsın.
Hayır, evet, evet.
Aa, Geribola.
Hoppa.
Oğlum manyağın biri de girdi buraya.
Gördüm.
Balçık topu var benim elimde.
Benim de.
Balçık topu bizi lobiye atıyordu değil mi?
Evet. Unuttun mu sen?
Sordum sadece.
Oo Eren.
Ha. Oğlum daha yeni mi ya?
Bakın nereye geldim.
Daha yeni mi ya?
Ay.
Dur ben.
Ben bundan daha uzağa gittim.
Ha?
Ben bundan daha uzağa gittim.
Oğlum ben ondan da daha uzağa gittim.
Bak. Şu an buradayım.
Oğlum o ne ki ya?
Bak. Buraya geldim. Oha, Eren geliyor. Yapma Eren. Bana bunu yapamazsın. Bana bunu yapma. Ya yetişti.
Lan manyak git. Ha gitti.
Evet. Rekor kırdım.
Ya ben burayı yapamıyorum işte ya.
Ya öf ya.
Ha bak orası çok kötü ya.
Ama ben orada değildim. Yes.
Ben zaten artık anladım orayı yapmayı. İlk başı yapmayı.
Ben diğer taraflarını da çözdüm. Bak.
Ben işte şu kilit noktasını çözemedim.
Hayır. Aynen ya. Üf, orası çok kötü. Ya.
Ben aa bak orası. Bir anda yavaş atlıyor. 143 saniye daha var.
138, 138.
Bak ben artık hep yapıyorum.
Lan bak. Ben son tarafa geldim. Tam atlıyordum ki düştüm.
Aa bak düştüm.
Ben son tarafa atlayacakken düştüm.
Aa yo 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 yo.
Oğlum ben daha atlamam. Çok adam geldi.
Aynen.
Ben 9 kişi oy verene verdim oyumu.
Ne? 9 9 9 14 oldu.
Aa, 14 olmuş. 14'e ver. Aa, evet.
14'e ver.
Oğlum neredesin sen? Dur, bir şey alacağım. Geri. Ay olmadı ya.
Bana söylesen olmuyor mu?
Bir bola takım. Adamın adına bakın. Rocket Star GTA. Geri takım.
Ben de tamam yazdım.
G N G N G.
Oh yeah Eren buldum seni. Eren buldum seni. Atlıyorum. Atlıyorum. Alıyorum hadi hadi.
Bu ne lan?
Ay, ne?
Bastım ama ücretsiz ki kitler,
Eren ne ya?
ücretli kitler, VIP kitleri.
Ne ya?
Eğer VIP isteseniz buradaki kitleri alabilirsiniz.
Bu ne?
Ben VIP istiyorum lan.
Ücretsiz kit.
VIP istiyorum.
Kit.
Kan avcısı, özel kit.
VIP. VIP mi? VIP'e mi yazdın?
Ha?
VIP'e mi bastın?
Evet, VIP oldum ben.
Ben de bastım.
Şaka lan şaka.
Bu ne? Kan avcısı.
Ben kan avcısına bastım.
Ben de.
Ama hiçbir şey olmadı.
Vampir.
Balçık topu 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 topu.
Aa Eren.
Ne? Kuzey sakın adamlara dalmaya çalışma.
Bak. Eren bak. Buz küresindeki adam.
Hani la?
Bak.
Neredesin la?
Eren burada.
Aa bak herkes onu tanıdı. Buz küresindeki adam bu.
Evet. Hayırlı bayramlar yazıyor. <laughs> Ben de basıyorum. 4, 3, 2, 1.
Ben bunu hiç anlamadım ya.
Ve gitti. Yo
Adamlara dalmayacaksın.
Ne başladı mı?
Hayır. Daha bir dakika var.
Neden böyle?
Sen koş chest tara.
Niye bu böyle?
Abi kilitli böyle. Adamlardan uzak olmaya çalış.
Eren sen neredesin?
Bilmiyorum.
Benim arkamdan gel.
Aa dur dur arkandayım. Ne biçim zıplıyor lan bu?
Oğlum bazı... Aa, bende de kılıç var.
Bende de. Tahta kılıç.
Oğlum herkeste kılıç var ya. Ben biftek yedim.
Ben de yiyeceğim şimdi.
Ama o tahta kılıç gidiyordu sanırım hatırladığıma göre. Kilitli oynamıştım. O yüzden. Bir de kilitli de şöyle bir özellik var.
Yoksa biz...
Kilitli de direkt mesela diamond, iki tane diamond bir tane stick mi çıkıyor sana? O sana öyle vermiyor. Direkt diamond kılıç çıkıyor.
Eren.
Ha.
Yoksa bu bizim VIP olduğumuzdan dolayı mı?
Yok ya, alakası yok. Biz VIP olmadık. VIP pahalı. O 3 ay 30 lira, 1 ay 20 lira, 15 lira, 2 ay 10, 10, ne onu lan? 25 lira.
Adam geliyor. Gitme al.
Başlamadı daha. 18, 17.
Eren hiç bulamadım. Sen neredesin?
Yeri bol, neredesin lan?
Yeri bol mu?
Oğlum ki hiçbir adama vurma, benim kılıcımın canı gitti. Adamın da canı... Aa, chest.
Eren 2, 1 başladı. Aa,
Chest'e gel, chest'e gel, chest'e gel.
ben hiç chest bulamadım.
Chest'e gel.
Eren ne var?
Oo, demir kılıç. Ay demir balta. Ay ne demir baltası be. Demir kafalık. Aa, zıplama desteği var bunda.
Oh.
Kuzey, sence altın balta mı yoksa taş tahta kılıç mı?
Altın balta.
Tam bende çünkü altın balta var.
Taş kılıç?
Var.
Niye bana soruyorsun?
Hangisi daha iyidir diye sordum. Lan zıplama şeyi benim gücümü bitirdi.
Eren adam var.
Kimin? Asabımı bozmayın lan. Asabımı bozmayın lan. Abi. Abi tamamen başladı. Kaç Kuzey kaç. Benim kılıcım bitti.
Oyun durumu. Haraçlar 32. Yanıyorum aley aley.
Oğlum bir anda her şey gitti.
GT esberi.
Demir kaskım falan hepsi gitti.
Ne?
Gel lan buraya.
<gasps> Adam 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 var. Ya bir de bunun da birinci oluyormuş.
Aa. Beleşe kılıç. Lan gelsene.
Kim?
Ben buldum.
Kime?
Kılıç. Oğlum kılıç gelmiyor.
İnanabiliyor musun ya? Lag mı var ki bende? Ya ben şu zıplama desteğini hiç beğenmedim ya.
Ben çok beğendim.
Adam gibi gitsin ya. Bu ne ya? Aslında var ya kilitsiz daha güzel. Bu ne lan? Uçurumdan aşağı düşecektim az daha.
Düşecektin.
Evin içinde bir şey var mı?
Bende hiçbir şey yok vallahi şu an.
Oğlum bayağı bir adam ölmüş lan. 26 kişi kaldık. 52 kişiden düştük.
Eren 3 izleyici var, diğerlerinin hepsi.
3 izleyici mi?
Eyvah.
Aa, 2 izleyici. Birisi çıktı.
3.
2. Aa, 3 oldu.
3.
Biri daha öldü, o da izleyici oldu. Aa, 4 oldu. İzleyici ne işe yarar ki?
Bizi izliyor. Ben bir kere bir adam izledim ya.
Ben bir kere öldüm, mesaj yazdım sihirci. Of of diye yani çıktı. Ya eve gireceğim, sokmuyorlar lan beni eve.
Adam var Eren orada.
Aa, yok ya adam. Sıfır, hiç adam yok.
Canım gitti. 2 canım gitti. Of. Arkadaşlar özür dilerim. Telefon aniden düştü. Hadi be. Çıkılmıyor ya. Öf, oraya bir çıkılsın.
Kuzey kaç dakika oldu bakabilir misin?
Oo, çıktım valla. Çıktım.
Kuzey kaç dakika oldu bakabilir misin?
Çıktım.
Kuzey.
Arkadaşlar yine çok özür dilerim. Ya öf.
Kuzey son kaç dakika olmuş bakabilir miyiz?
10.
Çünkü arkadaşlar 15 dakikanın üstüne çıkarsa
Ama burada 15 dakika sınırı yazmıyor.
YouTube attığın zaman reddediliyor.
Ha. Vallahi ben bilmiyorum.
Yani o yüzden 14. dakikada kapatalım.
15'te olmuyor mu?
Ama iyi gidiyor kardeşim.
Evet.
Ben 21 dakikalık yaptım belki Gaming TR'yle.
Nasıl oluyor?
Reddedildi falan yazıyor. Aa, eve geldim. Ne yatağa bakın. Ne biçim yatak kardeşim bu? İki yatağı birleştirmişsiniz. Yatağı bile benzemiyor. Oğlum bu bölüm... Oğlum ben uçuyorum.
Öldün.
Oğlum ben de yarım saattir şey yapıyorum ya. Kılıcım gitti falan.
Canım gidiyor.
Oğlum ölmüşüm ya. Seyirci 5. Ben de seyircilerden biriyim işte.
Oh.
SS ya.
Ya öldüm ya.
İzleyici. Aa, sen de öldün.
Öf. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Bu arada hemen hatırlatalım. Kuzey Hamzaoğulları, Eren Eyice oyunda, Umutcan Gaming TR, Berk Gaming TR ve Ege Eyice oyunda, Egeberk oyunda kanallarına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.